Herkese merhaba. Gündemi biraz değiştirmek, Web üç oyunlarında ve genel olarak oyunlarda öne çıkan konular neler, dünyada neler konuşuluyor hızlıca size aktarmak istiyorum. Baktığımız zaman henüz oyun sektörünün blokzincir dönüşümünün oldukça başındayız belki ama Paribu Ventures olarak biz konuyla yakından ilgileniyoruz ve blokzincir tabanlı oyun sektörünün geleceğine yatırımlar yapıyoruz. Bu noktada yirmi portfolyo şirketimizin neredeyse yarısını oyun şirketleri oluşturuyor diyebilirim. Şimdi gelin bu heyecan verici sektöre dair vakit kaybetmeden gündem maddelerine geçelim. Bugün sizler için üç haber derledim. Gamescom, Almanya'nın Köln şehrine yüz yirmi farklı ülkeden üç yüz otuz binden fazla ziyaretçi çekmeyi başardı. Hatırlarsanız bir önceki hafta dünyanın en önemli oyun fuarlarından biri olduğunu söylediğim Gamescom'dan bahsetmiştim. Etkinlik pazar günü sona erdi. Genel olarak katılımcıların oldukça mutlu ayrıldığı bir etkinlik oldu diyebilirim. Biraz istatistiklere bakacak olursak Gamescom üç yüz on milyonla dijital etkileşim rekoru kırdı. Stand açan beş binin üzerindeki şirkette de özellikle Kuzey Amerika ve Japonya coğrafyaları en çok öne çıkan bölgelerde diyebilirim. Baktığımız zaman geride bıraktığımız iki buçuk yılda otuz binden fazla işten çıkarma yaşandı oyun sektöründe. Dolayısıyla son dönemde dayanıklılığı sınandı desem yeridir adeta. Aslında aynı şeyi diğer birçok oyun dışındaki teknoloji dikeyinde de söyleyebiliriz. Ancak Almanya'nın Köln şehrinde düzenlenen Gamescom iki bin yirmi dört sektörün canlanma ve toparlanma işaretlerini yaşadığı ve gösterdiği bir etkinlik oldu mu? Evet, bence kesinlikle oldu. Adeta morallerini yerine getirdi diyebilirim. Ve geçelim ikinci haberimize. Sony Startale ile beraber Soneium isimli bir blokzincir geliştirdiklerini açıkladı. Sony Group ve Startale'ın ortak girişimi aslında yeni bir blok zinciri Optimism'in Super Chain'ini Astar Network, Circle, Chainlink, Alchemist ve The Graph gibi önde gelen Web üç projeleri ve altyapı öncüleriyle birleştirerek günlük tüketici uygulamalarını merkezileştirmeyi hedefliyor. Sony Block Solutions Labs tarafından geliştirilen Soneium, Ethereum'un ikinci katman çözümü olarak konumlanıyor ve böylece ölçeklenebilirlik, erişilebilirlik ve verimlilik gibi değer önerilerine sahip olmuş oluyor. Soneium ekibinin açıklamalarına bakacak olursak vizyonlarını da blokzincir teknolojisini milyon, milyarlarca insana ulaştırmak olarak tanımlıyorlar. Bize tanıdık gelen aslında birçok dev şirketin benimsediği bir vizyon diyebilirim rahatlıkla. Geçelim üçüncü ve son haberimize. Burada ufak bir İstanbul notu da var. Tencent İş Geliştirme Direktörü Amit Satvat oyun sektörü için dünya genelinde açık iş ilanlarını detaylı bir şekilde haritaladı ve bir veri tabanı oluşturdu. Satvat'ın yaklaşık iki yıl süren çalışmasının sonucunda dünya çapında on dört binden fazla açık oyun sektöründeki iş ilanını içeren bir veri tabanı ortaya çıkmış oldu. Veriler iş arayan yeni mezunların oyun sektöründe iş bulma şansının yüzde bir, deneyimli çalışanların ise yüzde yirmi yedi olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla iş arayanlara daha fazla motivasyon sağlamak için önemli bir noktaydı diyebilirim bu istatistik. Dünya genelinde en fazla oyun sektörü iş ilanı Asya, Avrupa ve Kuzey Amerika'da yayınlanmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, İngiltere, Japonya ve Polonya en fazla iş ilanı yayınlayan ülkeler arasında. Peki İstanbul şehirler listesinde kaçıncı sırada? İstanbul en çok açık oyun iş ilanına sahip ilk on şehir arasında kendine dokuzuncu sırada yer bulmuş durumda diyorum ve bugünlük haber akışını sonlandırıyorum. Oyun ve Web üç oyunu dünyasından bugünlük bu kadar diyorum. Haberlerin detaylarına ParibuLog'da ulaşabilirsiniz. Paribu Ventures olarak yakından ilgilendiğimiz ve yatırımlar yaptığımız bu alandaki trend konularla tekrardan karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Paribu.